Mart ayı endometriozis farkındalık ayıdır. Endometriozis kadınların yaklaşık yüzde onunu etkileyen, kadınların yaşam kalitesini düşüren, özellikle kısırlığa yol açan çok ciddi bir hastalıktır. Beraberinde bazı diğer hastalıklarla birlikte bir sendrom halinde de endometriozis görülebilir. Bu hastalarda biz hem ağrıyı, yani karın kasık ağrılarını, hem de infertilite dediğimiz kısırlık sorununu birlikte tedavi etmek zorunda kalırız. Ancak hastanın öncelikle durumuna bakarak ya ağrı tedavisine başlarız ya da kısırlık tedavisine hastayı tedavi etmeye başlarız. Endometriozis e, tanım olarak tam anlamıyla rahim içerisinde bulunması gereken hücrelerin rahim dışında bulunmasından kaynaklanan bir hastalıktır. Sadece karın e, bölgesi içerisinde kalmayıp tüm vücutta bulunabilir. Daha doğrusu vücudun başka kısımlarına yayılabilir ki bu kısımlar özellikle e, akciğerlerde olabilir, beyinde olabilir, göz kanallarında olabilir. Birçok farklı bölgede endometrioz odaklarıyla karşılaşılabilir. Bunlar tabii seyrek e, görülen olgular olmakla beraber zaman zaman karşımıza çıkmaktadır. Fakat endometriozis genel olarak kadının hayat kalitesini etkileyen ve toplumumuzda farkındalığının artırılması gereken önemli bir hastalıktır. Karın kasık ağrıları, genç kızlarda görülen adet sancıları ve kısırlık hastalığın önemli belirtileri ve sık görülen belirtileri arasındadır.